Nasıl ya 41? Bu videodan sonra PUBG e tam, Mobile programlar var. Siyah mı şu anda? Ha, geldi. Ha, geldi tamam, mi? Okey. Okay. Aynen geldi şimdi. Neyin duası? Ne diyorsun? Sesli mi? Evet. Allah'ım, niyet ettim senin rızan için bu videoda çok fazla sinir olmamaya. <laughs> Allah'ım. <laughs> Hayır. Niyet ettim Allah rızası için bu videoda çok güzel kızların çıkmasına. <laughs> <laughs> Amin. <Tamam. gülüyor> <laughs> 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 Allah'ım bugün de sinir ettim. Çok güzel. Tamam, tamam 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 tamam. Bak adam zevk alıyor. Bir şey söyleyeceğim. Sen şu an cama bakıyorsun ya bir anda Barış abi karşına çıksa ne yaparsın? İnan senden, seni görmek istiyorum. <laughs> yukarıdan yukarıdan aşağı ninja gibi ne yapıyor? Keşke çıksa da seni bir dövse. Gerçek Aquaman Barış abiymiş değil mi? Gerçek, <laughs> gerçek. Aquaman <Hiç>. ben benim. <gülüyor> <gülüyor> Hadi bak devam. Sen, hiç ya bu sen güzel tamam, değildir. Ya. Tamam şaka yapıyorum. Yapma. Bu arada bak bakın arkadaşlar biz bunu böyle yapıyoruz ya. ya evet. ins i̇nsanlar ya. bizi şey zannediyor böyle. Sürekli Hayır hayır. Birbirini kıskanan, sürekli ha, kavga heh. eden. İnsanlar bizi böyle çocuk ilişkisi falan zannediyor. <laughs> <laughs> öyle yansıtıyorsun şey, çünkü. Şey ya, diyor. Hayır hayır. Öyle. Şey ergen ilişkisi muhabbeti yapmışlar. Yorumlara çok ya, okuyoruz arkadaşlar. Ben özellikle çok fazla bakıyorum. Zehra özellikle Dot TV'nin yorumlarına bakıyorum. İşte şey diyorlar. Bu kız da hep aynı tepkiyi veriyor ya işte hep ya falan, Evet sana, arkadaşlar ya ben niye güldün niye baktın falan diyor. E, ben ne hayatımda, ben hayatımda hiçbir zaman yalan söylemedim arkadaşlar. Zehra sinirlenecek. Zehra burada da gerçekten sinirleniyor. Gerçekten sinirlendiği için de insanlar videoyu ya da yayını izlerken şey oluyor böyle ha deyip gülenebiliyor ve bu bize bir, bir prim oluyor arkadaşlar. O yüzden prim yaptığımı burada kabul edebilirim. O yüzden inşallah güzel kız çıkar. İyice kaşın iyi, iyice kaşın Zehra sen dövsem mi acaba? Bana bak Bana bak <laughs> bana. Tamam. Sikim var. <laughs> tamam dur devam. Hayır. <laughs> Şimdi nasıl ya videolarına başlatıyorum hadi bakalım. Kamerada bir sorun. yok zaman ben de Görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz. Set, anasını avradın. <gülüyor> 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 Buradan da duyurayım yani. <laughs> <laughs> Ulan ben demek. Ay. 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 Ay! <laughs> Ay! <laughs> <laughs> Oha. Oha. Oha! Oğlum ışıkları yerinde ezberlemiş lan elinde bir şey yok değil mi kanka? Hayır oğlum. elinde var. O... elinde var. Aa doğru bir dakika. Elinde lazer var, var kanka. elinde, Elinde, lazer elinde var, çift taraflı. Elinde çift taraflı lazer varsa şöyle elleriyle şu şekilde tutup böyle tuşlara şöyle basabiliyordur anladın mı? Olabilir bak evet. mantıklı. Oha. <laughs> <laughs> <laughs>

Nerelere sıkılacağını gösteriyor. Ben bilmiyorum. Ben böyle de kafamdan aşağı boşaltıyorum. 2 3 4 5 6 Yo Jeremy, check out this lighter trick. <laughs> <laughs> Oğlum bize bize şöyle edit yapabilen yok ya. Ne gibi. Atıyorum böyle mesela şu kaliteli bir edit aslında ha. anladın mı? Hani bizde öyle editler yok. Kaliteli bir mizah bence. Aa, ne? <laughs> Allah! Oğlum da burası makina. Ne? M700 çıkardıktan Şurası sonra diyor. <laughs> ben acaba ben M700 çıkardıktan sonra şu yerdeki makineyi alsam mı acaba ya? Üstüne bassam böyle Basana Bak dızı. sana bunu alalım. Bu ne? <laughs> <mı>? Hiç <laughs> hareket etme. Tamam. tamam mı? Tam senlik bir şey. Bir tane de üzülme. Abi bir dakika ben bir anladım saniye. Anladım. Bir dakika. Siz siz şeyi duymuyorsunuz değil mi Zehra'yı? Beni duymuyorlar. Kanka yani Zehra hiç duymuyor. Tamam, şu anda duyuyor musunuz? Konuş ben bir bazen daha. yayından bakıyorum. Solda. Aynen ben de. Duyuyor musunuz şu anda? Beni duyuyorsun. Tamam. Bir, biraz daha duymuyoruz. Biraz daha yakınlaşın. Tamam, tamam, duymuyoruz, duymuyoruz. <laughs> biraz daha. Duyuyor musunuz? <laughs> duyuyor, duyuyor musun? Yok, evet. duymuyoruz. <laughs> tamam, yaptık, yaptık, öptüm, öptüm. Tamam, okey. <laughs> Şerefsiz harbi öpmüş la. Çete yazmışlar ki drop girecek gacı var ya. <gülüyor> <gülüyor> Ay. Annemden güzel Abi, değil. Bana çok bana çok abartı geliyor bu arada. Dudak ve burun piercing Kesinlik mi? Sanki. Piercing ama hayır. Her yere mesela. Burun, dudak, işte yok şuram, yok işte gözümün üstü kulak. bilmem ne. Kulak. Kulak da var kanka. Kulak evet. mesela yani. kulağında küpe olur tamam ama gidip üstüne piercing bana çok şey geliyor fazla geliyor. <gülüyor> <Oy>! <gülüyor> Bunu düşünmeyen yoktur bu arada. Bunu hiç düşündün mü? Yok mi? yok. Ben her gün şunu düşünüyorum, bütün okul bitene kadar biliyor musun? İş... Okulun kahramanı olayım. Evet okulun işte. kahramanı olmayı isteyen chatte kaç kişi var abi? Herkes ya düşünür bunu bence. Diyorum ki ben ben böyle bak herkes de aynı şeyi düşünüyordur. Bakın şu planı bak. Teröristler okulu sınıfı basıyor. Sen de sıranın altından etrafından dolanıyorsun seni görmüyorlar bir anda böyle silahını çekip alıyorsun öldürüyorsun falan filan Baksana bu değil bunu, mi o Mehmet sen düşündün mü bunu kanka ben düşündüm ben mesela atıyorum sırada Aynen, sırada oldu, sırada oturuyorum ya Şimdi, kanka hani... bak sırada oturuyorum be herkes de aynı plan bak herkes de aynı <laughs> plan nasıl oluyor anlamıyorum bak evet, peki. sıranın altından gireyim Hayır. bir yandan beni fark etmesinler ben onlara silahını çekip alayım bak planın aynı olmasını da geçtim herkes neden böyle bir şey düşünüyor herkes aynı şeyi nasıl düşünebiliyor neden ama neden On Oğlum Türkiye'nin psikolojisi iyi değil evet. ya. Okula teröristin girdiğini düşünüyor o zaman evet, bak. Yani... Ya. Şimdi Türkiye'nin psikolojisine bak. Düşünsene şunu. Şey olabilir mi? 2000 senesinde bir okul <laughs> atıyorum yurt dış... Bak yurt dışındakiler şey düşünüyor böyle. Okula bir tane pamuk şeker gelse falan filan. Lan, ne düşünüyor olabilir anladın mı? İnanılmaz. <laughs> bir anda ses story oldu bu arada. Evet niye böyle oldu? <laughs> Aga, Ay. Araba değiştirmeni bak geldi <laughs> yine. Geri görüyor. Şey mi ya? <laughs> <laughs> Saat dedi gördüm. Ay bunu izledim ben izle. KYK. ne O neydi lan? Kanka arkada 0-1 müziği çalıyor. <laughs> Süper Allah. Aha ne oldu? İlker. Adanalı mevziye gidiyor. Oha. Ne? Oha. Oh, oh, ne? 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 İnanılmaz. Bu gerçek mi? Bu lan? Oy, grafiklere ee? bakar mısın? Nargile. Oha nargile. Nargile şeyleri. Kanka. Suriyeliler için. Hem silah hem değil nargile. Değil de. Hani şey bu. <laughs> Onlara yapılmış. Neydi? Savaşta nargile yok mu? Hem silahında da nargile var. Artık savaşmaya gidebilirsin. Özgür sürüyordu silah kankam. <laughs> Bak nargile bir miç. Hop. <gülüyor> İnanılmaz. <laughs> Aha. <laughs> evet abi drop girdi mi sizce? Hani chatte drop ya, yazan arkadaşlar. Ya, ya. <laughs> çok çok hızlı geçti. Çok hızlı Çette geçti. Chatte drop yazan arkadaşlar girdi mi <laughs> drop ya? drop yazdı harbiden hani. Hani <laughs> <laughs> nasıl yok? <laughs>

bu arada bir şey söyleyeceğim, evet, yani. ee, en soldaki adam bu arada e, tatilde Tolga'ydı. <gülüyor> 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 Hatırladınız mı o, o <gülüyor> <gece>? <gülüyor> <gülüyor> Lan ya. <laughs> o an hiç aklımdan gitmiyor. Ben bir de doğa hatırlıyorum kapıyı açan ama. Kankam... Ka <laughs> kanka açamadım orada. <laughs> <laughs> o o anlatamıyorum. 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 Anlatsana. Anlat. Ben, çen... ç ben niye anlatıyorum? Ben anlat. yok, sen evet. anlatacaksın. Evet. Sen için anlat, anlat, anlat Hayır. Tolga, şey, Tolga çok Tolga iyi nasıl, dinleyin. Tolga, Tolga nasıl? Ha. Çünkü ben çok fazla hatırlamıyorum o ses açma muhabbetinden. Anlatayım. Beyler şey, kapı şimdi masada masada oturuyoruz tamam mı? Masada ben, Lego, işte Gio, Fatih, Do. Abi hepimiz oturuyoruz. İş falan konuşuyoruz. Neyse tatilde bile iş konuşuyoruz. Ondan sonra dedi ki saat 5 falan lan asetim. 5 buçuk falan. Saat 10'da falan tekrardan kalkacağız. Dedik hadi abi geç oldu kalkalım. Lan ondan sonra her şey laptopu falan filan pılı pırtımızı topladık. Laptopu do koltuğunun altına aldı abi. Lan koltuğunun altına aldı. Kapı da sürgülü. Tamam mı? kapağıma biraz zor açılıyor. Yani biraz güç kuvvet uygulaman gerekiyor. Koltuğunun altında laptop var. Sol kolunu şey yapamıyor. E, oynatamıyor. sadece sağ. Kolu... Aynen. Sağ var abi. Lan kapıyı aldı önümüzde do. Onun arkasında Legolas. Onun arkasında açıyor. Sağında Fatih. En arkada benim. Lan ondan sonra hepimiz doğun arkasındayız. Do kapıyı aç, açsın da içeri girek. Lan Doğ zorluyor zorluyor. Tam böyle tam gücünü verdi. Pıt etti. Ne fırtı? Ne fırtı? Döndü arkasına. <laughs> <Zat -cön -s3> Döndü arkasına <-s3> bir baktı. Ama biz bir yıkılıyoruz. Yerlere yattık ya gülmekten. dedik iki buçuk milyon da osuruyormuş be, dedik. Ha öyle demedi. Tolga'nın bana dediği iki milyonluk göt de osuruyormuş kanka dedi. Ama arkadaşlar bakın. Ya, kolumun şey altında bir şey mi? var. Kapıyı açıyorum. Çok zorladım ama açılmıyor. Sıkışmış abi. Niye sıkışmış biliyor musunuz? Şundan dolayı. Tatili bölgesinde gittiğimiz villadaki ilk oturan kişi biziz. Yani kapı yağlanmamış olabilir. Evin eksiği olabilir. Bilmem of, ne olabilir. Şu an bunların hepsi bende. Sen genel ha, olarak ha, gıcırtıydı o kapıdan geldi. Nefes almak gibi osuran bir insansın. E, ne yapayım yani? Ben A samimi bir şekilde <laughs> <de> osurabiliyorum. Sürekli <laughs> yaptığım bir şey bu. Yani kapı <laughs> zor açılıyordu bilmem de bunlar bahane bunları geç. Sen nefes alır gibi osuran birisin. Ben <laughs> bir kola içeyim ya. Ya hayır ya. Ben, <gülüyor> <gülüyor> <işleyeceğiz> ya <laughs> Teşekkürler yumurta için ya, ev olarak. Ya ayıp değildir evet bunun yaptığı pırt değil ya. <laughs> Benimki şey <seviyor>. pırt <Porr gülüyor> yani. Bunu yaptı pırt değil. Hani şöyle olursun mesela pırt ay aşkım kaçtı pardon der <laughs> ya ben şey yapıyorum. Aşkım sana bir şey söyleyeceğim diyorum lafını bölüyorum böyle ne oldu diyor osturuyorum. Hani öyle mesela. Evet. Çok öyle güzel. anlaşıyorum. Sen iki dil biliyorsun kanka. Aga be tek başına ilerliyor. Yani, de bizde linçle oklar da bize... KCP. KCP bu arada Kemal Can Parlak. Dönmesin hocam. Bize dönmesin hocam oklarda birden öyle bir dönüyor ki bizde... O kaparkası double karbon. Yakışıklı çocukmuş ha. Çena kasları iyi. Ne yapayım aşkım? Wa çenesi baya iyi. Oo, ee, ooo, ne yapayım mı? Keşke sen de böyle olsan, da yapacak bir şey. Ne yapayım bunu ya? <gülüyor> Oy. <gülüyor> Oy. Rüyalarıma gir. Oy. <laughs> Onunun? Ha yemek yaparken dok. <laughs> <laughs> Oy. Şuna bak. Ha e beş bir de. Oha, <laughs> hayır atamadı, vuramadı. ...veriyor ama şefkesi arttırınca. Ne diyor? Dikkat bu ya üst ipi koy. Ya GTA 5'te topuklu ayakkabı simgesinin ayakkabıcı sanıp gitmişsindir. Aga. Aga. <laughs> 네, 네, 네. 오미 Benim bir ekip var 9 kişilik. İş adamı var, torbacı var, hırsız var, gay var, emlakçı var. Ay. <gülüyor> Ay. Ay. Benim canım yandı lan. Şimdi kalktı. yaptın o hareketi. Tadı kaçtı bu işin. Hüseyin. At o silahı ateşli bul. Sen benim Sus be terbiyesiz. Olur olur. <laughs> yeriz yeriz. Allah kahretsin. <gülüyor> <gülüyor> ya bak bize işte şöyle mizahları yapın abi bakın <laughs> ya ben yine sonradan anladım ya mizah seviyesi kaliteli olduğunu düşünen arkadaşlar alın abi canlı yayından kesitleri tiktoka atın instagrama atın etiket atın bakıyoruz görüyoruz abi ben tiktokta gerçekten güzel edit yapan sayfaları takip ediyorum ama yüksek mizah seviyesi olan insanları anıra anıra izlerim bak ooo <laughs> <laughs> Bunu ben deneyecektim. Sanırım kızlarla ilgili. Sonra bunu gördün değil mi? Evet. Allah seni... Kafası <gülüyor> çarpacak. <laughs> <de> Ayy. Allah. O zaman şu an Çağrı'yı korumaya çalışıyorlar. Yine düşerek öldü ya. Ben Çağrı'nın güzel bir oyun yaptığını düşündüm. Bütün oyunu açıkladım. Kendi açıklasa bunu şey diyecektim. Boş yapma ama. Sen bu gece bir uyuyordun. Ben şöyle düşündüm. <laughs> Allah her şeyi aynı anda vermeyecek. Maalesef çok doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Zeka, güzellik her zaman. I want to see something exciting. Ne oluyor ben de bu arada? Yataktan çok hızlı kalktığımda gözüm simsiyah abi. Keep I want to see something anxiety inducing. Watch this. No. Oh, okay. Oh, no. no. <laughs> Biz buraya gittik Ne? Bismillah onu ya. Yaptı harekete uy dedim. Buna demedim. Buna demedim lan. Mikrofon kapatsana. Mikrofonu mu kapatayım? Mikrofonu bir kapa. Geldik ya aşkım benim ya. Bu <laughs> var <Olar> ya. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum Space düş takılı kaldı ne yaptı? Oğlum Space düş takılı kaldı. Oğlum öyle bir vurdu ki Space düş <laughs> <tuş> takılı kaldı. <gülüyor> aşkım. <gülüyor> Abi yaptığım şeyi anlamadı bu arada. İnanılmaz. Anlamadım evet. <gülüyor> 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 bu ne lan? 300 liralık edit verdim.

bu arada Tolga'ya çok fena küfür ettim arkadaşlar arka planda siz orayı o. duymadınız. Ağz, ağzına sağlık babam <laughs> çok teşekkür ederim. Gece yatmadan önce bir daha yap. Yeah pahalı bu yeni. Türkiye'nin hayal arabaları ya. Yani Eski <laughs> de yerim daha böyle. Hey, kaliteli yapıyorlar şeyciye gidelim, bizim sanayiye gidelim. Abi bu parçanın değişmesi lazım diye bizim paraya çöküyorlar ya. Yaptıkları tek şey mat kaplayalım evet. abi. Klip satar. <laughs> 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 Şöyle bir ortama gidiyoruz. Gerçekten ya. Ezel kaç bölümdü kanka? 74 Yet ya da 78 hatırlıyorum. 74 ya. ya da 80 diye hatırlıyorum ben de de. Ezeli, ba Ezeli baştan izlemek istiyorum bu arada. 71 bölüm. 71 bölüm mü? 71 Aynen. Ben vallahi... Kanka ben valla baştan izlemek istiyorum Ezeli. Gerçekten söylüyorum. Ezelin hikayesi o kadar olduğu için mi bitti? Kanka bilmiyorum da yani neydi sebebi ya? Hiç hatırlamıyorum. Kanka Hı. eski dizilerde kanka... bokunu çıkarmıyorlardı. Evet, Tuttu mu 500 öyle. bölüm koymuyorlardı. Mesela arka sokaklara bak Kadınla kanka 2 milyonuncu bölümü çekiyor. <laughs> bak şöyle söyleyeyim arkadaşlar <laughs> gerçekten söylüyorum bunu. Eskiden benim halam arka sokaklar çıktığında 7 yaş ve üzeri diyordu. Ben 6 yaşındaydım sen izleyemezsin diyordu. <laughs> ve şu an 22 yaşındayım. Vay be Doğla beraber büyümüş arka sokaklar. Şimdi de ben izlemiyorum. Ben izlemiyorum. <laughs> şey ama ben doğmamıştım. Ben doğmamıştım. <laughs> Mesela Zehra yoktu falan. Yani aşkım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun bay bay. Allah YouTube ekmek çıktı. <gülüyor> <gülüyor>